Arkadaşlar ben Furkan Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox diye bir oyun oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle bir oyun. Yakınlaştıralım lan şuradaki adamları. Şöyle yap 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 yap. Şurada şey yapalım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Burada da böyle adamlar falan var, insanlar. Sen niye gitmedin lan? He? Hiç bekle oğlum sen. Bu eğer okuma yazmanız varsa falan. Ya ne yapıyorsun ya? Oyun. Delirme oyun. Her yeri lav yaptı her şey. Geber lan. Öl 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 lan hepiniz. Ölün. Bunlar böyle arkadaşlar. Dünyayı oluşturuyorlar böyle. Böyle koruyoruz arkadaşlar. Şunları, şu noktalar mesela insan. Bunlar kendiliğinden evler falan yapıyorlar kırıp buraları. Şuralara falan koy. Şuralara her yere koy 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 koy. Burada falan böyle mesela bu böyle yapıyor. Bu bekleyin. Doğal felaket ve afetler yazıyor. Bu deprem. Yeri sallar. Burada gördüğünüz gibi. Şuraya gideyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deprem yaptı. Korkmanız gerek. Bu yıldırım. Böyle tıkladığınız zaman yıldırım oluyor. Bu zehir. Bakın böyle su eritebilir. Burada taşlar, lavlar falan filan var. Burada bir tane şey var. Hayır, orayı yok ettim. Bekleyin. Şöyle şuraya ateş edelim. Burada şeyler var. Falan filan işte, boş verin arkadaşlar. Ne yaptınız? Kamp yapmışlar. Orayı genişlettiler onlar şimdi birazdan. Siz ne yaptınız? Siz daha hiçbir şey yapmamışsınız ki. Ne biçim bir adamsınız siz? Şuraya bakın. En favori yerim burası oldu sanki. Kim? Adamlar hemen 2 saniyede çadır yapmış. Tiplere bak, tövbe estağfurullah, canavar gibiler. Size çok yaşattırayım mı? Boom. Adam korkudan alevin içinden geçti. Bu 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 Bom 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 bom. Korktular iyice. Burada da sıcaklığı aşağı yapalım, yükseltelim. Ben sana şimşek mi dedim? Şimdi ben buralara pirana falan saldırırım ya. Koşun adamlar, koşun adamlar, koşun insanlar, koşun. Hepiniz cücüksünüz, koşun, öleceksiniz. Arkanızdan piranalar geldi. Şimdi gerçekten size pirana salacağım, bekleyin. Salayım mı? İlk önce sizi ben korkutsam mı ya? Alın size pirana. Kaybol düşman. Hayır, vazgeçtim, piranayı çekeceğim. Bam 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 bam. Tamamdır. Bakın evler yapmışlar buraya baya. Çekelim lan, ölmesinler. Tekrar. Lan nasıl yıktınız? Farkında mısınız? Hadi ne yıkıyorsunuz? Anası ağaç. Kaybol düşman, al sana ağaç. Onlar büyür. Bir de onlara su verelim. Kaybol düşman. Su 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 su. Bunu böyle bekleyelim. Böyle bekleyeceğiz. Salabilirsiniz. Ne kadar beklerseniz o kadar gelişiyorlar. Kendileri yapıyorlar. Ben oralara evler falan olsun demiyorum. Deyip gerçekten inanabilirsiniz ona. İsterseniz sonra silebilirsiniz. Kafamız uçlarla. Şunun gölgesini kısayım ben. Arkadaşlar gölgesini tam ayarladım. Oğlum bilmiyorum. Ama size şöyle göstereceğim. Bakalım buralar ne yapmış. Bakın şuralara hep ev falan yapmış. Sonra buraları patlatacağım. Videoda zaten duracağım öyle. 7 dakika falan olacak. 2 dakika daha göstereceğim size. Şuralara falan şeylerden koyayım. Bir dakika, şuraya bir tane atom bombası atayım. Canım çok sıkıldı. Mesela arkadaşlar şu bomba dünyanın en ama en güzel bombası sayarım. Atıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kocaman bir yıldırım çıkartıyor. Sonra size bombalardan göstereyim şu. Bu ateşle temas ettiğinde patlayan bir bomba. Bu suyla bakın. Bakın suyla. Bu TNT. Bu şey neydi lan bunun ismi? Fitli. Ateşe temas edince patlar diyor. Dediğim gibi.
Burada arkadaşlar savaştırıyorsunuz, insanları düşman ediyorsunuz. Burada kentleri düşman ediyorsunuz. Burada bunlar falan var. Kapalı. Ne? Burada böyle arkadaşlar göstereyim isterseniz. Çat. Mesela atıyorum. Şu bloğu kocaman bir şey dönüştürelim. Zaten birazdan yıkacağım burayı. Gel buraya. Pat. Baksanıza. Pat. Pat. Sonra şuraya gir. Çat. Sonra şuradan şu kalbi seç. Çat. Oh. Ne büyüdü be. Aha, artık patlatma saati geldi burayı. Sizi seviyorum dostlarım. Öleceksiniz ama yapacak bir şey yok. TNT'yi alıyorum. Atmak istemiyorum. Şunları atayım ki önce herkes bir dünyadan silsin, cennete gitsin. Herkes ölmüş yazıklar. Üzülüyor. Baksanıza şuraya, hatırladınız mı? Hep buralarda insanlar falan vardı, artık yoklar. Bakayım, gerçekten yoklar. Silinmiş artık. Mükemmeline. Deperine. Artık bombalama saati geldi buraya. Çat. Ver şunu bana. Of, şu görüntüye bak be. Orası yok olmuş zaten. Şuralara falan. Hep at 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 at. Ağaç sesi, ağaç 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 sesi. Ağaç ağaç, kaldır elleri, kırk kilitleri. Gerisini bilmiyorum. Of. Şimdi mi dökülmeye başlıyorsunuz? Oyun kastı. Bari videoyu bitireyim. Son bir şey göstereceğim. Şu kalp arkadaşlar, ne kadar şuraya girip büyütürseniz kalp, şuraya girip bir şey yaparsınız. Öyle oluyor. Görüşürüz. Baybay. Kanalıma abone olup bir dakika aslında gösterebilirim size pek. Şimdi en büyük ya bu. Bekleyin. Ne yapayım? Ne yapalım? Yıldız. Bakın. Oluyor. Ne kadar taşınız büyük olursa o kadar şey oluyor. Anlamadınız galiba. Ne kadar çok koy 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 koy. İstediğiniz kadar koyabiliyorsunuz. Görüşürüz.